Hello, selam arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Nasıl geçiyor gününüz, haftanız? İstanbul'dan yeni bir güne merhaba diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen yorum, beğeni ve abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Karlı günler bitti fakat hava hala İstanbul'da çok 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 soğuk. Her yer buzlanıyor, kayak gibi. Birkaç gün yoğun kardan dolayı da okullar tatildi ve bugün okullar açıldı. Herkes okula, erken uyanma, enerji, full time devam. Ben ne yaptım derseniz hiçbir şey yapmadım. Aynı devam. Aynı devam arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Standart kahvaltı yaptım. Şudur budur. Diyetteyim. Bayağı zayıfladığımı düşünüyorum. Daha da zayıflamayı temenni ediyorum. Arada spor yapıyorum. Bunları da sizler göreceksiniz. Artık vlogları biraz yoğun hale getirmem gerektiğini düşünüyorum. Yoğun, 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 yoğun. Hala saatim dolmadı ve bunun sebebi sizlerin bana destek olup yardımcı olmamanız. Açın, izleyin. Bir köşeye koyun. Duymak istemiyor musunuz? Sesini kısın. O video orada izlensin arkadaşlar. Bu kadar basit. Neden kendinizi bu kadar yoruyorsunuz yani? Bu kadar basit. Bunlar basit. Bunlar ücretsiz. İzlemek ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Beğeni yapmak ücretsiz. Bu arada saçlarımın önünü kestirdim. Fakat hiç memnun değilim ya. Kullanamıyorum. Çok pişmanım. Şimdi bekleyeceğim ki onlar uzasın. Ne yapacağız? Ve şu biberiye şeyi kullanıyorum. Biberiye otu arkadaşlar çok iyi gerçekten. Tavsiye ederim. Şimdi benim biraz işlerim var. Biraz dışarı çıkacağım. Aslında bugün iki işim vardı. İkisini hallederim diye düşündüm ama ikincisini galiba halledemeyeceğim. Fakat yine bugün mecbur çıkmam gerektiği için şimdi dışarı çıkacağım. Bir ufak işim var. Oğluşumu okuldan almadan önce onu halledip oğluşumu okuldan alırım. Güne başlayalım. Haydi ben başladım. Sizler de başladıysanız yorumlara yazın. Bugün neler yaptınız? Ben çıktım gidiyorum fakat yollar hala buzlu. Şu an yokuştan korka korka iniyorum. Güneş var fakat hala kar var. Yere yapışmadan gidip gelirsem iyidir. Yapışırsak olay.
Çok kahve tüketiyorum arkadaşlar. O yüzden dişlerim çok sararıyor. Bu kahveden dolayı yani anlayacağınız. O yüzden sürekli fırçalıyorum. Rahatsız ediyor çünkü beni. Ben bakmasaydım sana. Hızman. Uykum var. Ama biraz spor hadi. Göbek çalışacağız. Sadece göbeğimi çalıştıran spor yapıyorum arkadaşlar. O da sadece oradan rahatsızım çünkü. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sabah akşam 20 tane yapıyorum. Ne yapayım? Arda Bey'i okuldan aldım geldim. Şimdi beyefendi Squid Game kıyafetiyle yemek yiyor. Yani beslenmesi. Squid Game beyefendi nasılsınız? Hemen gelir gelmez PUBG, PUBG, PUBG. Başka bir şey yok.
Abi. Çok
Okul nasıldı aşkım?
yani.
Çok da mutlu değil gibisin. Olur böyle şeyler, canını sıkma.
Bunu basar be.
Ben de canını sıkmıyorum. Ben de niye canını sıkacaksam artık. Kahve aşk demek, çok seviyorum.
Bayılıyorum.
Yağmur, rüzgar, sis.
Ne diyor?
Yani aşağıdaki hava olaylarından hangisi bitkilerin
Bitkilerin büyümesi için hangisi faydalıdır diyor.
Yağmur, rüzgar, sis.
Evet.
Yağmur.
Evet. Çünkü rüzgar ve sis olmaz, zarar verir.
Evet. Yandaki çocuk hangi hava olaylarının keyfini çıkarmaktadır?
Ne yapıyor çocuk?
Kayıyor üstte kar.
Evet. Bitti. Aferin oğluma. İsmini yazmadım.
Evet. Ay. Siz.
Ödevimizi yaptık. Ödev bitti. Ben de biraz uzansam mı acaba diye düşünüyorum. Canım sıkılıyor. Keyifsizim. Ne yapacağız?
Yaptım.
Ödevim bitti. Biraz dinlen, sonra kitap okuyacaksın.
Tamam. Zaten biraz üzgünüm zaten.
Niye?
Hani izlettin ya.
Bir şey olmaz. Öğretmeni sizle denemiş. Ay vlogu bırakmıştım. Devam ettirmedim. Şimdi bir devam ettireyim de bitireyim hemencik dedim. Şimdi dışarıda biraz işim var arkadaşlar. Onları halledip hemen eve geçeceğim Arda okuldayken. Hadi bakalım.